yirmi dört Kasım bin dokuz yüz kırk altı Beşler Mahallesi doğumluyum. Biz altı oğlan, dört kız kardeşiz. Babam kasabıydı işte. Annem ev kadınıydı, Allah rahmet eylesin. On tane çocuğu işte bize bakmış, büyütmüşler. Rençberliğiyle. otuz beş gün düven sürerdik biz eskiden. E, tarlaları azdı. Babam çok çalışkan adamdı. Kasapların, Kamil Ağa'nın, Bekir Dede'nin hep sığırlarını babam keserdi. Götürürdü dükkana, etini kemikten ayırır, sucuk yapacağı sucuk yapıverdi, şey yapardı. Çok çalışkan adamdı. Babam dedi ki, hadi bakalım dedi, Terzi Rafet'e gideceksin dedi. Ben terzi olmak istemem dedim. Abin berber oldu, sen de terzi olacaksın. Ben dedi Rafet Usta'ya söz verdim dedi. Eskiden yani babaya hayır diyeme yok. Öyleyse tamam dedim. Ben evden çıktım, dükkana geldim, elini öptüm ustamın. Ben geldim dedim, gayrı bu yüksüğün içinden bir astar geçirip bu parmağımı bağladılar. Bir hafta parmak böyle bağlı kaldı. Elime bir boş bez verdiler, bir hafta geçtim. İğne saplamayı, iğne geçmeyi öğrendim. Üç dört tane daha benden başka çalışan vardı. En yeni ben idim. Bundan sonra heveslendik. Yani hele bu makineye oturunca, pantolon dikmeye başlayınca ben şimdi en kızdığım terzilikte yelek dikmekti. Hiçbir terzi sevmez yelek dikmeyi. Yelek dikmek beş altı tane cep oluyor. Pantolondan fazla iş oluyor. Şimdi ben yelek dikmeye kızıyorum ama vatandaşlığı istiyor. Ben vallahi yelek dikmenin dışında her işi severek yaparım. Yelekten nefret ederim.
Yeleği sevmiyorsun.
Yelek dikmeyi sevmem. Yelek, düven öküzünün harmanda dönmesi gibi el kadar yelekte altı tane beş tane cep var. Ben her işi zevkle yaparım. Ben şey yapmam. Marangoz olmak istiyordum. Elimden keser derslere. Ben birinci sınıf ev ustası oldum. Marangozluğu çok severdim yani. Terzi kalmadı. Eskiden on yedi on sekizdi, şimdi bir, yani terzi yok. Sabahları sekiz buçukta geliyorum. Pandemi olmadan gece on bire kadar çalışıyordum. on bir buçuk, on iki, bir. Bu emektar bin sekiz yüz doksan bir, yüz yirmi sekiz yaşında, yüz, ha, yeni yeni girdi bu, iki ay oldu. yüz yirmi dokuz yaşına girdi bu. Ama bunun diktiği dikişi hiçbir makine dikemiyor. Broter aldım ben otuz yaşında. Bunu ben bir acele ettim. Arka köprüyü dikerken çağnısı dönmüş. Makine çalışmıyor bu, bu şimdi. Gayrı brotere geldim. Diker mi be? İmkanı yok. Hemen Terzi Osman'a dört yüz liraya sattım. Bunun eline hiçbir makinesi koyamaz. Bu saya makinesi. Yüksük iğneyi İtmek için bak. İğne, bu gözleri var hep. Bu olmasa iğne geçmez. <coughs> Bu terzilerin bir hafta çıraklığa girince parmağını beyne bağlıyorlar. Beyne parmak alışıyor, yüksüyle şey yapıyorsun, itiyorsun. Ütüyü kendi işimiz için yapıyoruz. Kendi diktiğimizde. Pratiklik var tabii. Kömürlü ütüye saat başı kalkacağım kömür. Şimdi kömür bulamazsın. Gözün iyi görecek. Mesleği seveceksin. Yani çalışmaya kaytarıcı olmayacaksın. Verilen işe dikkat edeceksin. Yani merak her şeyin başı. İlk altı ayda kilot pantolon dikmeye başladım. Bir, iki, üç derken beşe çıktım kilot pantolonda. Ondan sonra temiz pantolona geçtim. Günde on tane dikerdim. On tane pantolonu, on birincinin de yanlarını çatardım. Bir günde sabah başlardım ama ben altıda girdim elin işi. Ustanın kapıya giderdim, anahtarı ver. Şimdi bana soruyorlar, ben eskiden bayanlar hırkası vardı. O, o üç eteklerin kumaşından filan ben hırka da diktim. Ben boydan bayan elbisesi de diktim. İstanbul'dan kalıbı, kalıbını çıkarttım götürdüm. Boydan düz elbise de dikerim. Şuraları urbalı bayan elbisesi de dikerim. Şimdi bu işlere ancak yetişebiliyorum da. Yani ben hepsini dikerim. Ben Ankara'da Avni İnceoğlu diye bir terzi buldum. Nerelisin? Ben Boluyum dedim. Mengenli. Ya ben de Akçakocalıyım dedi. Ben de Boluyum, Akçakoca kazasından. İyi. <coughs> Nüfus kağıdını aldı, baktı, tamam. Yarın sabah gel çalış usta dedi. Üç cekete ben başlıyorum. Üç cekete o. Bir de Recep diye bir şey var. Kalfa arkadaş Ankara'nın bir yerine. Haftada üçer ceket bitiriyoruz. Hafta sonu geldi. Sen dedi benden memnun musun dedi. Benim memnun olmam o kadar önemli değil. Sen memnun musun? Abi ne abi dedim. Sen dedi ben senden memnunum da bildiğin gibi çalış diye söyleyeceğim dedi. Her şeyi bildiğin gibi yap. Ben senden şunu istiyorum dedi. Ankara'da bu mesleği nerede öğrendin dedi. Borcun falan varsa kapatam abisinin dedi. Sen dedi Mengen'de yalan konuşuyorsun. Ben buna inanmam dedi. Mengen'de yetişme değilsin. Şimdi bir terziye borcun varsa kapatalım. Ben dedim şimdi inanmayacaksın demek ki Orta Doğu'da aşçıbaşı bacanağım. Onu dükkana davet ettim. Kayınbirader onu da davet ettim. Enişte kayın geldiler. Söyleyin bu adama ben nerede yetişmişim dedim. Bizim bacanakla bıyıklar falan böyle gemi kaptanı gibi gövdeli de. Çay söyledim, oturdu. Nevzat'a dedi bizim bacanağım olur. Ankara'da yetişti. Mengen'de yetiştiğine inanmıyormuşsun dedi. Mengen'in haricinde bir yerde hiç çalışmadı bu dedi.
Bir şahit dedi böyle böyle ben filan kesim, filan yerin ahçıbaşıyım. Avni abi öyle inandı. Şimdi şeye gelince başımızdan geçene, en başımdan geçen pastanenin işleri diktim. İhaleyle. Ceketi tam bitirdim. Hepsi bitti, son ceket. Öteyi bir kızmışım, tam bu ön. Ceplerde dışarıdan körüklü cep, ceketin bu önü hep yaktım. Çağırdım terzi arkadaşlar, bu ne oldu dedim. Bu böyle böyle oldu. Ön değişecek dediler. En tehlikeli, unutulmayacak şey elbise yakmaktı. E ben pantolonu dikiyorum, ütüye çıkıyorum. E birisi ceketi bitirmiş, ceket bitiriyor. Hemen elimizle işi aldık, karşıki terziye boşsa onun ütüsünde, yani ütüsü boşsa gider dikişimizi açardık. Adil abi de, Konaklı Zihni abi vardı rahmetlik. Adil abi de rahmetlik oldu da. Usta karşıya ütüye gidiven der. Eskiden birbirine gider gelinir. Şimdi terzi bir gün çalışmasa terzi açtır. Yani uydurmasyon iş yapmaz da seve seve yaparsa işi, beğendirirse müşterisine terzilikte ekmek var. Bir ev rahat geçindirir. Şey yapar, terzilik yani insanı vücut olarak yormayan bir meslek. Vücut olarak yorulmazsın. Yani gözün yorulabilir. Ben hiç yorgunluk şu bu hissetmem. Ben gece on birde kadar da çalışırdım. Terzi bedenen eskimez kolayına. Çalışsınlar, şey yapsınlar, işi yani kim şey yaparsa yapsın terzilik şimdi en iyi meslek, rahat diyorum bazı zaman. Bazı zaman da işte insan kızıyor da bu.
Nevzat amca, biz Mengen Gen T R olarak ve Foto Varlık ailesi olarak sana çok teşekkür ederiz. Senin muhabbetin, sohbetin bize yetti.
Abilere de.
Senin söylemek istediğin bir şeyler var mı?
Ha, telefonumu alın, yazın. beş yüz otuz beş iki yüz on üç on altı otuz. Bana derler arkadaşlarım, ya Nevzat abi senin ne çok sevenin var derler. E ben kendi halim diyeyim. Mengen'i de ben çok severim. Çıkar yani doğayı sevdiğim için ben yarın ölünce derim. Acaba buranın ruhum gezerse neresinde dolaşır? Tabakların üstüne çıkarım, Mengen'e böyle bakarım derim. Ben Mengen'i çok severim. Mengen tam emeklinin yaşayacağı yer. Mengen emekli için. Hava temiz, suyu güzel. Doğası çok güzel. Mesire yerleri var. Mengen tam yaşanacak yer.